Evet arkadaşlar, şu anda herkesin dükkanında bir etkinliği tamamlayan herkesin dükkanına efsanevi star hediyesi geldi. Bunu da hemen açacağım şimdi. Bir bekleyelim ama şimdi. Şurada bir yeni etkinlikleri açalım. Tak tak tak. Tak tak. Şimdi şunu hemen alayım efsaneviyi. Tamam, geldim. Açıyorum efsaneviyi. Gelmedi. Bastım efsaneviye, efsanevi yok. Hiçbir şey gelmedi. Efsanevi mi vermediler? Evet arkadaşlar, şu anda herkesin hesabına efsanevi geldi. Az önce ben tıkladım, açılmadı. Şu anda geldi ama efsanevi. Bu arada çıkırt sesi geldi. Güzel bir şey gelmeyecek galiba ama yine de açalım. Basıyorum ve yıldız gücü geldi. 2000 altınlık yıldız gücü güzel. Bakalım nerede? C harfine gelmem lazım. Buldum. Ah be, şu yıldız gücü gelseydi keşke ya, neyse. Lan yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım. Yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım ya. Neyse. Şuraya bir bakayım.
100 krediye de az kalmış. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Siz de efsanevi izden ne çıktığını yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.